Cezayir Cumhurbaşkanı Tebbun Türkiye'de. Libya planı tam gaz. Yunan medyası, Fransız devi Türkiye'ye yatırım yapıyor. İlk adım atıldı. Blinken, Türkiye'nin Tahıl Anlaşmasında tekrar liderlik rolünü üstlenmesini istedi. Uzmanlar sızdırılan NATO planını değerlendirdi. Türkiye'yi oldu bittilerle zora sokacak. ASELSAN askeri araçları hibrit teknolojiye hazırlıyor. Türkiye ve dünyadan tepki yağdı. Danimarka'dan Kur'an-ı Kerim açıklaması. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Çalışma ziyaretinde bulunan Cezayir Demokratik Halk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde gerçekleşen görüşme yaklaşık iki saat sürdü. Görüşmede Türkiye ile Cezayir arasındaki ikili ilişkilerle iki ülke arasında işbirliğinin geliştirilmesi için atılabilecek adımlar ele alındı. İki liderin baş başa görüşmesinin ardından heyetler arası toplantıya geçildi. Öte yandan Türkiye'nin Kuzey Afrika planlamaları olağan şekilde devam ediyor. Libya genelinde seçimlerin yapılması doğrultusunda taraflar arasında gerginliklerin arttığı ve bazı küçük çatışmaların yaşandığı bu günlerde Türkiye'nin bölgesel askeri gücü hiçbir otorite boşluğuna izin vermeyecek biçimde kararlı şekilde ve artarak devam ediyor. Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda T C G Giresun Fırkateynimiz, Türk Deniz Görev Grubu kapsamında Libya açıklarında keşif, gözetleme ve hava savunma desteği görevine devam ediyor. Gemide görevli S A T timimiz tarafından halatla serbest kayma yöntemiyle gemiye iniş ve gemiye çıkma, gemiyi emniyete alma eğitimleri icra edildi. Barbaros'un Leventlerine başarılı görevler diliyoruz ifadelerine yer verdi. Yunan medyası Pentapostagma, Fransız devi Türkiye'ye yatırım yapıyor. İlk adım atıldı başlıklı haberinde şu ifadeleri kullandı. Türkiye kurulu gücüyle yenilenebilir enerjide Avrupa'da beşinci, dünyada on ikinci sırada. Total Energies Doğalgaz ve Yenilenebilir Enerji Başkanı Stephen Michel, dünya çapında işbirliği yapacağız dedi. Gayrimenkul ve ticaret grubu Rönesans Holding'le Fransız enerji şirketi Total Energies yeşil enerji konusunda yüzde elli elli işbirliğine imza attı. Total Energies Doğalgaz ve Yenilenebilir Enerji Başkanı Stephen Michel, L N G konusunda en güçlü oyunculardan biri olduğunu belirtirken Türkiye'ye en çok enerji sağlayan şirketlerden biri olduklarını hatırlattı. Michel, Rönesans Holding'le hem Türkiye'de hem de dünya çapında işbirliği yapacaklarını da vurguladı. Michel, yapılacak işbirliğinin ve yatırımları Türkiye'nin büyüme kapasitesi, büyük potansiyeli ve liberal yapısı nedeniyle yapıldığını belirtti. Rönesans Enerji Ortaklık Sözleşmesi imza töreninde konuşan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Fransız enerji şirketi Total Energies'in Rönesans Holding'le Türkiye'nin yenilenebilir enerji sektörüne yönelik gerçekleştireceği yatırıma ilişkin, bugün burada oluşturulan birlikteliği biz bir ilk adım olarak değerlendiriyoruz. Ortaya konan hedef bin megawatt. Devam edecek projelerle bu hedefin en kısa zamanda beş bin megawatt olarak güncellenmesi gerektiğine inanıyorum, dedi.
A B D medyası Politico'nun haberine göre A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Türkiye'nin Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması ile ilgili tekrar liderlik rolünü üstlenmesini beklediklerini söyledi. Blinken, Colorado'da devam eden Aspen Güvenlik Forumu'nda Karadeniz Tahıl Girişimi'nde Türkiye'nin rolü ve Rusya-Ukrayna Savaşı'nda gelinen son duruma ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bir soru üzerine Blinken, Türkiye ilk etapta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le yakın işbirliği içinde çalışarak inisiyatifin sıfırdan hayata geçirilmesinde etkili oldu. Bunu yerden kaldırmak için harika bir iş çıkardı dedi. Blinken, bu nedenle Türkiye'nin daha önce yaptığı gibi dünyanın dört bir yanındaki insanların ihtiyaç duyduğu gıdayı makul fiyatlarla alabilmelerini sağlamak için tekrar bu işi rayına oturtmada liderlik rolünü üstlenmesini bekliyoruz ifadesini kullandı. Rusya'nın tahıl girişiminden geri adım attığı dönemlerde Türkiye'nin bu girişimi sürdürmek için verdiği mücadeleye de atıfta bulunan A B D Dışişleri Bakanı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya'yı tahıl anlaşmasına döndürmek için Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüştüğüne de değindi. Blinken, Rusya'nın Ukrayna'nın Odessa limanını bombalamaya devam ettiğini belirterek Kremlin'in savaşın devamında istekli olduğu düşüncesini ifade etti. Blinken, Rusya'nın anlamlı barış görüşmeleri yapmakla ilgilendiğine dair herhangi bir kanıt görürsek üzerine atlayan ilk kişi biz oluruz. Ne yazık ki Rusya'nın barışla ilgilendiğine dair sıfır kanıt görüyorum ve temel sorun bu diye konuştu. Putin'in Ukrayna'dan daha uzun süre savaşmayı sürdürülebileceğine ve Ukrayna'nın tüm destekçilerinden daha uzun dayanabileceğine inanmaya devam ettiğini söyleyen Blinken, Rusya'nın bu düşünceden vazgeçirilmesinin hayati önem taşıdığını kaydetti. Vilnius zirvesi sonrası NATO'nun dört bin dört yüz sayfalık planının bazı maddeleri basına yansımıştı. Alman Bild gazetesinin sızdırdığı NATO planını değerlendiren Doktor Mehmet Perinçek, planın uygulanması halinde ittifakın daha da saldırgan bir hale geleceğini belirtti. Bild'in haberine göre planın içerisinde NATO Başkomutanı'nın yetkilerinin genişletilmesinden Doğu Avrupa'da Rusya'ya karşı daha saldırgan birliklerin inşa edilmesine kadar birçok madde yer alıyor. dört bin dört yüz sayfalık NATO planını değerlendiren Doktor Mehmet Perinçek, kesinlikle Türk ordusunu Rusya'ya karşı bir savaşa sokamazsınız yorumunu yaptı. Ordunun komuta kademesini ya da Türk devletini böyle bir şeye ne ikna etmenin ne de zorlamanın mümkün olduğunu vurguladı. Perinçek, planda öngörülen NATO Başkomutanına danışmadan karar alma yetkisinin verilmesinin çeşitli oldu bittiler açısından büyük riskler taşıdığını belirtti. Perinçek şöyle konuştu. Türkiye ile Rusya belki Ukrayna ile Rusya'nın savaştığı gibi savaşmayacak. Ama bir oldu bitti durumunda Türk ordusuna veya Türkiye'ye danışmadan topraklarımız üzerinden Rusya'ya karşı NATO güçlerinin yapacağı bir hamle çok büyük kışkırtmalara yol açabilir. Biz bunun ne derece tehlikeli sonuçlar doğurduğunu on beş Temmuz öncesinde uçak krizi sırasında yaşadık. Davutoğlu ve FETÖ ekibiyle birlikte Türkiye'yi belki de yıkıma götürecek bir kışkırtmanın içerisinde yer aldılar. Uçak krizi on beş Temmuz'un önünü açmak ve Türkiye'yi müttefiklerinden yoksun bırakmak için yapıldı. Bu durumda da A B D'ye karşı çaresiz kalıp kolay yem haline gelecektik, dedi.
Bu yetkinin Türkiye'de çeşitli iktidar değişikliğine bile yol açabileceğinin altını çizen Perinçek, Türk ordusunu Suriye'de P K K'ya, Doğu Akdeniz'de gerçek tehditlerin karşısında yalnız bıraktırabilecek bir kışkırtmaya yol açabilir. Bu açıdan bunun tehlikesini görmemiz gerekir ifadelerini kullandı. Bu plana göre İzmir'deki üssün nasıl kullanılıp kullanılmayacağını henüz bilmediğini söyleyen Perinçek, NATO Başkomutanı'na verilen yetkide bu kişi Türk hükümetinin kararının dışında da rol oynayabilecek. Böyle yetkiler verdiğinizde daha önce belirttiğim kışkırtmalarda Türkiye'deki üslerde kullanılabilecek yorumunu yaptı. Askeri araçlar için geliştirilen ASELSAN hibrit tahrik sistemi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç katacak. Bir süredir elektrikli araç sistemleri konusunda çalışmalar yapan, bunları sivil alanda kullanıma sunan ASELSAN, ulaştığı noktayı Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda gözler önüne serecek. ASELSAN'ın elektrikli çekiş sistemleriyle donatılan, TEMSA tarafından üretilen elektrikli otobüsler Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından etkin bir şekilde kullanılıyor. Yine ASELSAN elektrikli çekiş sistemleriyle donatılan Karsan üretimi elektrikli minibüslerde yollara çıkmak için gün sayıyor. ASELSAN sistemi kullanılarak B M C tarafından geliştirilen on iki metre elektrikli otobüs çalışmasında da sona gelindi. ASELSAN üzerinde çalıştığı hibrit tahrik sistemini de İDEF iki bin yirmi üçte ilk kez sergilenecek. Hibrit tahrik sistemi tüm askeri araç üreticisi firmalar için yerli ve milli bir çekiş sistemi çözümü olacak. Proje kapsamında geliştirilen dahili ve uyarlanabilir batarya sistemiyle de meskun mahalde sessiz intikal ve sessiz operasyon imkanı doğacak. Seri hibrit mimariyle askeri araçlardaki menzil sorunu da ortadan kalkacak. Geliştirilen dümenlenebilir yapıda E-Aks sisteminin dört çarpı dört yirmi ton, altı çarpı altı otuz ton, sekiz çarpı sekiz kırk ton araçlarda kullanımı mümkün olacak. Sistemin ana yapı taşı olan elektronik diferansiyel motorun hız, tork değerleri kontrol edilerek herhangi bir arıza durumunda diğer motorlara güç isteği yönlendirilecek, aracın operasyonuna devam etmesi sağlanacak. Aks üzerine yerleştirilen motor ve sürücülerle elektronik birimler de ASELSAN tarafından milli ve yerli olarak tasarlanarak geliştirildi. Sistemde bulunan dahili jeneratör sistemiyle hem bataryalar şarj edilecek hem de sahada görev yapan personelin ve diğer sistemlerin, cihazların enerji ihtiyacı ek jeneratör taşınmasına gerek kalmadan sağlanabilecek. Danimarka'da Kur'an-ı Kerim'e yönelik gerçekleştirilen skandal saldırıya Türkiye ve dünyadan tepki yağdı. Danimarka'da hükümet Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına ilişkin açıklama yaptı. Danimarka Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Danimarka hükümeti Kur'an-ı Kerim'in yakılmasını kınıyor. Kutsal metinleri ve diğer dini sembolleri yakmak, başkalarının dinine saygısızlıkta bulunan utanç verici bir eylemdir ifadeleri yer aldı. Kur'an-ı Kerim'in yakılmasının birçok insanı üzen, farklı din ve kültürler arasında ayrıma neden olan provokatif bir eylem olduğu kaydedilen açıklamada, Danimarka din özgürlüğüne sahiptir ve birçok Danimarka vatandaşı Müslümandır. Onlar Danimarka nüfusunun değerli bir parçasıdır değerlendirmesinde bulundu. Açıklamada Danimarka'nın ifade ve toplanma özgürlüğüne saygı gösterilmesi gerektiği vurgulanarak, protesto hakkının desteklendiği ancak bunun barışçıl kalması gerektiği kaydedildi. Danimarka'daki İslam karşıtı ve aşırı milliyetçi Danimarkalı Vatanseverler isimli marjinal grubun üyeleri dün Irak'ın Kopenhag Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakmıştı. İslam karşıtı pankart açan ve İslam'a hakaret içeren sloganlar atan grup üyeleri Irak bayrağını ve Kur'an-ı Kerim'i yere atarak üzerine basmıştı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.